Pankreas psödokistleri pankreasın akut iltihabından sonra olur. Psödokist yalancı kist demektir. E, pankreasın iltihabından genellikle iki hafta sonra bu kistler oluşur. E, bazılarında karın ağrısı yapar, bazılarında ele gelen kitle olabilir ya da iltihap gibi durumlar olursa ateş, halsizlik e, ve çeşitli bası semptomları verebilir. Bunların tanısında bazı laboratuvar testleri kullanılıyor. Örneğin pankreasın kendi enzimlerinden amilaz ve lipaz gibi kan testleri yapılıyor. Amilazın yüksek olması ve yüksek olmaya devam etmesi psödokist düşündürür. Ancak bunların ayırıcı tanısında altın standart B T dediğimiz bilgisayarlı tomografidir. Bilgisayarlı tomografide hem kistin var olup olmadığı, yerleşimi, kist duvarı hepsi görülür. Diğer görüntüleme yöntemleri de yardımcıdır. Ancak altın standart bilgisayarlı tomografidir.